Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul huvallahu ehad. O Allah'tır, tektir. Allahu samet. Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Lem yelid ve lem yulad. Doğurmamış ve doğmamıştır. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Onun hiçbir dengi yoktur.
Mustafa kardeşime teşekkür ediyorum.
İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biz insanlık için en güzel sözlerinden bir tanesi İslam ahlakını, İslam ahlak felsefesini bizlere anlatan, iman etmedikçe cennete gelemezsiniz. Yani cennete girmek istemeyen yoktur zaten. Herkes cennete girmek ister. Öyleyse cennete girmek istiyorsak önce iman sağlam olacak. İmanın sağlam olabilmesine kanıt da insanların, Müslümanların birbirini sevmesi. Eğer ki insanlar arasında sevgi yoksa, insanlar arasında birbirine hürmet yoksa, kardeşlik bağları yoksa o zaman imanda sıkıntı var. İmanda sıkıntı varsa cennete girme konusunda da garanti yok o zaman.
Allahu Teala yüz, bedenlerinize ve yüzlerinize değil kalplerinize bakar.
Peygamberimizin başka bir hadisi şerifi, Allah-u Teala insanların hiçbir zaman davranışlarına, sözlerine bakmaz. Kalplerde ne var acaba? Hangi niyetle bu işi yaptı, hangi niyetle bu sözü söyledi, hangi niyetlerle amel etti, ibadet yaptı? Allah-u Teala sadece onlara bakar. Yoksa dış görünüşe sadece biz bakarız, biz aldanırız.
Kalbinde Kur'an'dan bir ayet bile bulunmayan kimse harap olmuş ev gibidir.
Kur'an ayındayız. Kur'an-ı Kerim ayı, Ramazan ayı, Kadir Gecesi'nde inmeye başlayan Kerim kitabımız. Peygamberimiz gene buyuruyor ki, bir kimsenin kalbinde Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir ayet, bir iz, bir işaret yoksa o kimse harap olmuş ev gibidir. Harap olmuş evi biliyoruz ki değerli kardeşlerimiz, Harap olmuş ev bakıldığı zaman hiç kimseye faydası yok. Kimseye faydası yok. Hatta yanına yaklaştığımız zaman veyahut içine girdiğimiz zaman bize dahi zarar verebilir. Öyleyse Kur'an'dan içerisinde hiçbir şey bulunmayan kimse harap olmuş ev gibi ise o kimsenin kendisine faydası yok, zararı var. Hatta başkalarına dahi zararı olabilir.
Müslümanların elinden ve dilinden zarar görmediği kimsedir.
Müslümanı tarif edecek olursak Peygamberimiz onun da cevabını veriyor. Müslüman kimse diğer kimselere eliyle, diliyle, hal ve hareketleriyle zarar vermeyen kimsedir. Yoksa her kelime-i şehadet getiren, her elhamdülillah ben Müslümanım diyen kimse demek ki Müslüman olamıyormuş. Müslümanlık dilde değil, hal ve hareketlerde, niyetlerde, yapılan işlerdedir. Eğer ki bir kimse güvenilmeyen bir kimse ise, diğer kardeşlere, diğer insanlara zarar verebiliyorsa demek ki onun Müslümanlığının da sorgulanması lazım.
Veren el alan elden hayırlıdır.
Teşekkür ediyoruz. Veren el, alan elden her zaman üstündür. Her zaman veren el olmaya çalışalım. Maddiyatları Allahu Teala veriyor, Cenab-ı Hak veriyor. Alan da o, rızık veren Allahu Teala. Öyleyse rızkı gene Allah yolunda harcarsak bereketini o verir, bereketini o verir. Ondan sonra sorgumuz, sualimiz daha kolay olur. Çünkü ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün muhakkak ve muhakkak her nimetten sorguya çekileceksiniz. İki kuruşu olanın hesabı bir kuruşu olanın hesabından daha ağır olacak. Öyleyse nasıl geldiyse onu dağıtmayı bileceğiz. Veren el olmaya çalışacağız. Kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buyurun gençler.